Arkadaşlar merhaba. Bugün dereceli maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine on yedi gün kadar var. Dünyada iki yüz elli üçüncü sıradayız. Bugün oynayacağımız deste de Kraliyet Devi destesi. Geçen sezon beni kurtaran deste. İlk yüze bu desteyle girmiştim. Bir de hiç meta değildi. Ona rağmen çalışmıştı. Bu sezon belki daha fazla iş yapabilir. Çünkü Kraliyet Devi'nin antileri bir tık daha zayıfladı. Ama Küçük Prens hala metada, o yüzden atıcı yine bizi kurtarabilir. Şimdi ilk maçımıza geçelim. İlk rakibimizi de bulduk. Kupası bizden bayağı bir düşük. Yenilirsek bayağı bir eksi yiyeceğiz. Şu an oynadığımız Kraliyet Devi destesi de bence en iyi Kraliyet Devi destesi şu anki metada. Tabii ilk iki yüzde falansanız iyi gider bu deste yine. Ama orta kupalarda ne kadar iyi gider emin değilim. Çünkü anti her türlü atıyor ya oyun. Şimdi ilk iki yüzde tazı oynayan sayısı belli yani. Anti atacağım diye çok aşağıdan veremiyor. Şöyle savunalım. En sevmediğim deste denk geldi ya. Pekka oynuyor. Ya ben iskeletlerle birlikte oynuyorum ya. Goblin olmadığı için çok sıkıntı eşleşme. Niye goblinleri almıyorum? Deste hızlı dönsün diye ya. Yoksa o da oynanır. Şöyle Pekka atacak. Çarpma atar mı? İskeletleri de atamıyorum çarpmayı beklediğim için. Çünkü o an bir çarpma atsa bütün ordum <laughs> gidecek yani. Atıcının da canı çok azdı. Şöyle çekelim. Güzel. Oyaladığımız için tersten gelecek kartını da öldürmüş olduk. Şöyle çekelim haydutu. Biraz daha canı olsa ana kuleyi açacaktık ama iyi başladık yine ya, toparladık. Bu eşleşmeyi dediğim gibi sevmiyorum. Çünkü atıcıyı döndürmek de zor bu eşleşmede. Sürekli. İki taraftan gelecek ya. Destemiz hızlı dönse de o kadar da hızlı değil yani. Anka'yı da atalım arkadan. Bir de şöyle bir durum var. Siz bu desteği alırsanız yani tazıya karşı da güçlü kartları koymanız gerekebilir. Pekka köprüden geldi. Şöyle çekelim geriye doğru. Bir de özellik basacak. Çok da fazla iksir harcamak istemiyorum ama bu kart da bayağı vuruyor ya. Şöyle kule takası yapalım diye bir şey atmadım da ki yine rahat savunacak. Ne kadar vurduk? Bir tane daha vur. Neyse. Bu eşleşmede hemen hasar vermek çok önemli, yoksa toparlayamayız. O zaten her türlü yakalıyor bir yerde. O yüzden hasarı göz yumup ben saldırdım da yani geriye düşmüş olsak da sağ tarafa da az hasar vermedik sonuçta. Şurada Anka'yı atalım.
Numbskulls.
Hemen hayaleti öldürmemiz lazım. Evrimli okçuları da döndürdü. Atıcı bir sonraki kart. Hemen atalım. <laughs> Köprüden basıp duruyor ya şu kartı. Hemen basalım kraliyet devini. Sağ tarafı alacağız ama sol tarafı vermeyelim. Son on saniye gireceğiz. Savunur muyuz? Şöyle tomruğu da attım. <laughs> Çarpmayı attı. Son seksen dokuz can. Alev topu gelecek ama yetişir mi onun? <laughs> Tamam, yetişmedi. İyi oyundu. Zor eşleşmeyi güzel kazandık. Uzatmalara gitmeden. Uzatmalara gitsek zaten kaybederdik büyük ihtimalle. İkinci rakibi de bulduk. Daha önce karşılaştım hatta. Videodan önce de denk gelmişti. Mezarlık destesi oynuyor. Şöyle bekleyelim biraz rakibi. Atıcıya atabiliriz. Atıcı da çok güven veriyor. Böyle attığın zaman harbiden iksirine değiyor yani. Şöyle iskeletlere bölelim. Kara Prens'e karşı vakit kazandık. Yarasaları var. Yani değiştirmiş ya destesini. Yarasaları falan yoktu ama çok da sorun değil. Elektro ruh var. Küçük Prens gelebilir. Yani atıcı da almış. Şöyle hemen bir tomruk. İyi yakaladık aslında. Güzel vurduk. Yine son vuruş yapmadık Kraliyet Devi ya. Geçen maçta da son vuruş yapsaydı o yıldırıma hiç ihtiyacımız kalmayacaktı sonda. Bir de o P K D S'si de metaya girmiş bayağı. Turist falan da oynuyor. Eğer karşıma çok gelmeye başlarsa en kötü goblinleri alırız ya. O bile bayağı etki eder. Yoksa o eşleşme zaten bayağı sıkıntı. Tersten geliyor. Kule takası mı yapacak? <laughs> Bayağı da dokuz iksir attı şu an. Bir de mezarlık falan basar. Şimdi atıcıyı çalıştırabilir miyiz bu durumda? Kara Prens'i çeksek atıcıya doğru. Tamam, çok iyi. Yarasalar önemli değil. Ana kuleyi açalım. Şöyle tomruk da attım. İskelet çıkmasın bir anda. Devi gördü. Yarasalar kuleye vuracak ama çok önemli değil. Zaten sağ tarafa da hasar almıştık. Ana kule de açıldı. Bayağı bir öndeyiz. Çok da güzel savunduk. Ne yapacak şimdi? Naneyi yedi şu an. <laughs> Kolay aldık ya sol tarafı. Hem de ana kulemiz açık. Onun amacı şu an kule takası yapmak. Evet, devi de bastı. Atıcımız var. iki x'teyiz hem de. Tamam, rakip de iyi oyunu diyor. Saldım maçı. Şöyle de bir tomruk.
Tam salmış. Hemen de maçı bitirmiş olduk. Rakipler genelde dev mezarlık oynarken devi attıktan sonra diyor ki benim mezarlığım var zaten, balıkçıyla ana kuleyi açamaz. O çok yanlış yani. Ben orada elektro ruh atıp bir de tomruk atınca zaten iskeletler o an çıkmıyor. Ana kuleyi de rahat açtık. Rahat maç oldu. Şimdi son maça da geçelim. otuz bir kupa aldık. Son rakibimizi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha yüksek. Hunter geldi. Bu oyuncu da zaten son seçilmiş kişi. Buz Büyücü X'yi oynayan herhalde Clash Royale'deki son meta oyuncusu olabilir. Bu arada kesin olur ya. Bundan başka harbiden oynayan kalmadı. X'yi oynayan var mı? Var ama bu versiyonuyla yok. Roketli, kasırgalı falan oynuyor. Ama en iyi oynayan da zaten Hunter. Başka kimse de oynamadığı için normal ama harbiden yine iyi destesinde. O yüzden bu maçı kolay kolay bitiremeyeceğiz gibi. Buz büyücüyü çekelim. Roket de eskisi kadar vurmuyor ya. Kraliyet Devi ile bir iki vuruş yapsak bile sonradan Yıldırım'a dönebiliriz. Şu an sağlam gidiyoruz. Güzel bir roket attı. Yani daha fazla iksir harcamaya gerek yok. Desteği döndürelim. Atıcımız bir sonraki kart. X'yi de atmaz ya hemen. Şöyle Anka'yı atalım ilk önce. Çok defansif oynayacak. Yani biz arkadan atalım atıcıyı. Tersten X'yi bassa bile kraliyet devimiz var. Güzel. Atıcı ikisini de alır. Bir de tomruk attım. İksirimiz doldu. Hemen bir kraliyet devi. Atıcıyı korumak için attım hemen. Oo, kasırgayı yanlış attı. Hemen bir elektro ruh. Sağdan şövalye buz büyücü attı. Soldan da attı. Destesi hızlı dönüyor. Bir de iksiri de bol. Kraliyete vurur musun? Yok. Şaşırtmadı yine bizi ya. iki x'e girdik. Yakalayamadık bir x'teyken. Güzel savundu. Yine şöyle bir kraliyet devi atabiliriz. Yıldırıma döneceğim artık. Yapacak bir şey yok. Kraliyet deviyle yakalayamıyoruz çünkü. Hemen bir yıldırım. Rakip şövalye atar. Yine Tesla'yı döndürdü. Yani büyüye dönerek böyle yavaş yavaş vuracağız artık. O da roket atarsa belki o zaman kraliyet deviyle yakalayabiliriz. Ki tabii sürekli yıldırım atmayacağım. Kraliyet deviyle böyle giderken yıldırım güzel oturuyor. Tamam, basalım. Çok iyi. Bu pozisyonda iyi gidiyor. Hemen bir tomruk. İskeletler gelir.
Yine orada ne yaptı ne etti, kraliyet devini vurdurmadı ya. Şu an için sadece yıldırımla vurabiliyoruz. Ki öne de geçtik yani. Güzel. O yine roketi kullanamıyor. Çünkü o kadar savunma yapıyor ki hemen iksirini kıralım. Roketi atacak, artık iksiri kalmıyor. Sonunda kraliyet devi kulede. Yani onda da zaten sol tarafa hasar almıştı ya. Ondan dolayı vurdurdu. Yoksa vurdurmayacaktı. Tesla'sında neredeyse kırıldı. Şu an aslında maçın kontrolü bizde ya. Her ne kadar fark atamasak da şu an. Tomruk atmaya gerek bile kalmadı. Sol tarafa atalım yıldırımı. üç x'e girmemize de bu arada çok az kaldı. Hemen bir roket bekliyorum rakipten. Şöyle kartlarını öldürelim de. Roket gelirse önden basacağız. Tamam. Şöyle sağdan gitsek. Yıldırım attım. Belki Tesla'yı ortaya doğru atar dedim de. Yok. Yani roket eskisi kadar vurmuyor ya. Sonuçta yıldırım da az vurmuyor. O yüzden bu kadar öndeyken vermeyiz. Boşa atıyorum yıldırımı. Atmazsak zaten maçı kaybederiz. Rakip de sadece defans yapıyor. Ki D S'miz de çok ağır değil. Yine döndürdük. Yine yıldırım. O roketi atmadan ben yıldırımı atasım pek gelmiyor. Çünkü bir anda X'e basarsa öyle kalırız. O yüzden bekliyorum. Heh. Yani kaybedeceğini bile bile oynadı rakip. Keşke hemen yakalasaydık da. Bu eşleşmede böyle oynanıyor. O yüzden göstermek istedim. Yine yıldırımda yetiştiriyorduk. İyi oyundu. Bakalım kaç kupa alacağız. Eğer Kraliyet Devi oynuyorsanız atıcı çok gerekir mi bilmiyorum ya. Belki hızlı dönen bir Kraliyet Devi alabilirsiniz. Avcılı falan ya da Ankalı. En azından dediğim gibi havaya karşı da daha çok şansınız olur. Dünyada yüz yetmiş beşinci sıradayız. Ben bu desteğiyle devam edeceğim. Çünkü harbiden bu metaya en uygun deste bu olabilir şu an için. Metada tabii sürekli değiştiği için ben de ona göre videosunu çekerim. Orta kupalar için de alev toplu hızlı dönen bir kraliyet devi destesi iyi gidebilir. Ama tabii hızlı dönen deste diyorum ama iskelet de almayın bence. Goblinler, korumalar bile olur çünkü orta kupalarda çok barzo var ya. O yüzden sizi o kartlar kurtarabilir. Videoda buraya kadar da abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.